Evet değerli arkadaşlar, pazartesi günü bugün. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Öncelikle tüm e, takipçilerimi e, ve videomu beğenecek arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Gayemiz e, insanlığı aydınlatmak. Bu yaklaşan otuz bir Mart seçimlerinde topluma e, ulusal boyalı medyadan veya ulusal medyadan yanlış yanlı, yanlı ve taraflı haberlerden uzak tutup gücümüzün yettiği kadar e, elektronik ve sosyal medya ortamı mecralarında halkı aydınlatmak gayemiz. Tabii ki gayemiz doğruları anlatmak, insanları doğru doğrulara yöneltmek, vatandaşı doğrulara e, sevk etmek, oynanan oyunların, e, sahte gülücüklerin e, arkasındaki rant perdelerini ve ülkemizde ve memleketlerimizde yapılan hırsızlıkları, yolsuzlukları e, otuz bir Mart seçimleri öncesi insanlarımızı aydınlatmak istiyoruz. Gayemiz tabii ki önceki sorumluluk bilinci içerisinde önce Allah'a savunacağımız fikir haktır ve halkı aydınlatmak olacaktır inşallah. Biliyorsunuz hepimizin malumu otuz bir Mart seçimlerine şu anda otuz üç gün kaldı. otuz iki gün kaldı hatta bugün de saymazsak. İşte yıllardır halkın, vatandaşın, esnafın, sokakta gezen, aç susuz kalan e, insanların halini hatırını sormayan, on bin lira e, maaşla emek yaşamaya mahkum edenlerin e, biliyorsunuz bu beş yılda bir e, sandık önümüze geliyor. Bu sandığı çok iyi kullanmak lazım. O kutsal oyu çok iyi kullanmak lazım. Tercihlerimiz iyi olursa memlekete de, vatana da, millete de hayırlı olacak olur. Ama tercihlerimizi kötü yaparsak bu vatana, millete ihanet gibi olur. Yaklaşan e, bu seçimlerde işte gücümüzün yettiği kadar siz değerli halkımızı ayna, e, aydınlatmak. Biliyorsunuz e, bugünlerde e, ilk konumuz Gazze, Filistin. Filistin için hükümet, mevcut hükümet hiçbir şey yapamadı. Yapmamaya da devam ediyor.
Bugün e, Ürdün'ü konuşuyoruz. İşte Somali'yi konuşuyoruz. Dam- e, Bangladeş'i konuş- konuşuyoruz. Bunlar e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemelerine dava açıyor İsrail'e. E, Ürdün, Allah razı olsun, e, Körfez'de İsrail'e giden bütün gemileri vuruyor. İnşallah bizim Türkiye'den giden gemileri de vurur. Allah'tan tek dileğimiz. Çünkü bu bir Müslüman olarak görevimiz. Türkiye'deki e, o çakarlı arabalardan gezenler, Türkiye'nin kaymağını yiyenler, İnşallah onların da işte dediğim gibi gemileri batar da biraz zarar ederler. Ha gemileri batmazsa zarar etmezler mi? Yine zarar ederler. Bunun bu dünyasının olduğu gibi öbür dünyası da var. Öbür dünyası da var dediğimiz gibi arkadaşlar. Hesap er veya geç sorulur. Cenab-ı Allah yeryüzündeyken onları cezalandırır. Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. Dediğim gibi <coughs> vatandaş zor durumda. Bir ekmek on lira olmuş. Etin kilosu beş yüz altı yüz lira olmuş. Aylarca insanların mutfağına et girmeyenler, ekmeği bayat ekmek kuyruğuna girenler, belediyeden alışveriş kartı alanlar, tabii ki alışveriş kartı vermek, sosyal yardım almak, e, her insanın kendine göre örf adetleri var. Özellikle bizim bu Güneydoğu'da. E, fakir olmak, e, iş bulmamak, tabii ki fakir olmak kader değil. Ama bunların sistemi buydu. yirmi iki yıldır insanlarımızı köleleştirip daha sonra da onlara e, kart verip <coughs> özür dilerim. Kart verip işte market yardımı yapıp sözde iyilik yapıyorlar. Halbuki en büyük kötülüğü yapıyorlar. Bu insanlara iş aş verseler bu insanlar niye karta muhtaç olsun? Bu hükümetin işte dediğim gibi basiretsiz yönetimi, mazot kuyrukları, ekmek kuyrukları, ucuz et kuyrukları, e, yani her şey kuyruğa girdi. Tek bir onlar kuyruğa girmediler. Tek bir onlara e, yokluk teyit geçti. Vurmaz. Şehit gelir bu memlekette öksüz yetim ya varoşlarda oturan bir kardeşimdir, ya kimsesiz bir kardeşimdir, ya köylü bir Anadolu'nun köylerinden bir kardeşimizdir. Yani neyse ne hikmetse e, zengine vurmaz. Cennet Mekan Erbakan hocamızın dediği gibi bu ülkede Şu anda seksen beş milyon nüfusu var. Maalesef seksen üç milyon çalışır. iki milyon şerefsiz bu ülkenin kaymağını, pastasını yer. iki milyon alçak yer ve bu iki milyon e, alçak da bu ülkeyi hep yönetmeye çalışır. Maalesef işte bu siyasi arenalarda görürsünüz. O kravatlı hırkızlar dediğimiz gruplar içerisinde görürsünüz. Kimi bankacıdır, kimi işte e, ihale şirketidir, kimi holdingdir. Bunları hep zaman yaşadığımız gibi bugün de yaşıyoruz. Benim asas bugünkü gayem doğup büyüdüğüm e, Gaziantep veya Gaziantep'in Nizip ilçesi. otuz bir Mart seçimlerine yaklaşırken şunu söylemek istiyorum. Ee, işte C H P'den Ali Doğan abimiz aslen Karkamışlı ama yine Nizip'e yakın, yani Nizipli sayılır çünkü Antep çocuğu. Ee, diğer yandan e, yirmi yıldır A K P'de e, birçok kademede görev alıp e, son dönemde A K P'nin aday etmeyip de e, yeniden Refah Partisi'ne aday olan Mustafa Doktoroğlu. Diğer yandan üç dönem bu memleketin kaymağını yiyip satılmadığı, satmadığı yer kalmayan Hacı Feyzi Akdoğan, e, tabi satmadı dediğimiz mesela seksen tane fıstık halinde dükkan sattı bu adam. Daha önceki Durguyol döneminde yapılan Coşkun Özkaya ve Mehmet Aslan tarafından yapılan dükkanları sattı. Tabii ki çok şeyler döndü. İmarı açmak lazım. Bu imarı açarken imar dosyasını önümüzdeki yayınlarında kamuoyuna paylaşacak tabii ki. Buradaki bütün insanlara söyleyecek. Ben şunu söylüyorum, her yerde de söylüyorum. A K P'nin şu andaki mesela Nizip Belediye Başkanı çıksın Nizip Belediyesi'nin borcunu açıklasın yani. Bir dönem Mehmet Sarı yaptı en son. Çıksınlar Nizip Belediyesi'nin borcunu açıklasınlar. Açıklayamazlar. Mesela Gaziantep'te Fatma Şahin çıkıp e, Antep'in borcunu açıklasın. Antep, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin borcunu açıklasın. Veya Şehit Kamil açıklasın. Veya Şahin Bey açıklasın. Veya Türkiye genelindeki A K P belediyeleri açıklasın. Açıklayamazlar. Nasıl açıklayabilirler? Ancak bunlar seçimi kaybeder. Seçimi kaybederler. Mesela işte Nizip'te, Gaziantep'te, Şehit Kamil'de, Yavuzeli'nde, Oğuzeli'nde, Araban'da bütün bölgelerde seçimleri kaybederler. Ee, İstanbul'da olduğu gibi mesela Ekrem İmamoğlu veya Ankara'da olduğu gibi Mansur Yavaş geldikten sonra biliyorsunuz yirmi yıl Melih Gökçek, yirmi beş yıla yakın Melih Gökçek yönetti. O beş yıl Erbakan döneminde yönetmişti. Onda yolsuzluk olduğuna inanmıyorum. Çünkü öyle bir şey yapamazdı. Ee, Milli Görüş Teşkilatı'nın kontrolü altındaydı. Ta ki A K P dönemine ve AK Parti'ye geçene kadar.
Ve daha sonra zaten Bülent Arınç da söyledi. Parsel parsel FETÖ'ye arsaları peşkeş çektiniz dediler. Birbirlerine düştüler. Ama bir türlü açıklayamadılar. Yani dosyalar o zaman çıkar. Veya işte imardan anlayan e, memleketin güzel insanları var. Veya işte haksızlığa uğrayan insanlar var. Mesela ben e, Hacı Feyzi Akdoğan döneminde bir ara imar yapılmıştı. İmara açılan yerleri yapılmışlardı. Bir vatandaşımıza tutmuşlar mezarlıkta yer vermişlerdi yani. Tapusu mezarlıkta çıkmış. Hissesine düşen parsel mezarlıkta çıkmıştı. Ben o zaman Milli Gazete'de de yayınladım o haberi. Gün gibi hatırlıyorum. Dediğim gibi bu konulara girmeyeceğim. Yolsuzluk ve imardaki yapılan e, encümen kararlarıyla yapılan ayak oyunlarını inşallah seçim sürecinde Nizip halkıyla paylaşacağım. E, tabii ki Nizip benim doğduğum, büyüdüğüm yer. E, buradan da adaylara seslenmek istiyorum. Eğer kazanmak istiyorsanız, gerçekten kazanmak istiyorsanız, e, Nizip'in ileri gelenlerine, Nizip'in e, belli siyasi e, kişilikleri, yani partiler üstü olan kişilerle görüşülmeli. Ben daha önce birçok e, adaya da bunu söyledim. Hala da söylüyorum. Bugün e, memlekette değerli bir siyasetçi var. Herkesin yarasına koşan, hastasına koşan, taziyesine koşan, düğününe koşan, öksüzüne, yetimine, fakirine bakan bir insan. Ee, burada Mehmet Aslan'dan bahsetmek istiyorum. Ben Nizip'teki seçimlerin kimin kazanacağını sorarsanız bana, Mehmet Aslan'ın göstereceği insanın bu seçimi kazanacağına inanıyorum. Ee, şu anda adaylar sahada. Ee, otuz gün, otuz iki güne yakın bir zaman var. Şu anda herkes istediği gibi gezebilir, dolaşabilir. Ama seçime on gün kala e, A K P kaybettiğini anladığı zaman, ki şu anki mevcut üç dönem belediye başkanlığı o yapmış kişi Hacı Feyzi Akdoğan, o kazanacak adayları rahat bırakmayacağını buradan söylüyorum. Memlekete evlatlarını rahat bırakmazlar. Bakın ben size şunu da söyleyeyim. O dönemlerde bizim seçmenlerimize, yolda yürüyen seçmenlere ceza yazıyorlardı. Yani biz bunları yaşadık bu memlekette. O yüzden diyorum ki güçlü olun, dik durun ama ve ama şunu da unutmayın. E, kim e, dediğim gibi Mehmet Aslan'ı yanına alırsa, Mehmet Aslan'ı ön plana sürerse ben inanıyorum ki o kişi seçimi kazanır diye düşünmekteyim. Tabii bunlar benim fikirlerim. Katılırsınız, katılmazsınız, saygı duyarım. Ama A K P biliyorsunuz her kazanacağı seçimi muhakkak muhakkak, muhakkak her şeyi mubah görür. Her türlü ayak oyunlarını yapar. Adliyede yapar, emniyette yapar. E, seçim e, Müdürlüğünde yapar. Yani her türlü ayağı yaparlar. Oyunu da yaparlar. Bunların sistemdeki oyunları bu. Bundan dolayı yaklaşan bu yerel seçimlerde dediğim gibi memleketin sevdalısı, memleketin mimarı, memleketin iş adamlarıyla birebir görüşmeli adaylar, kol kola omuz omuza girmeli ve bu seçimi kazanmak zorunda İse kazanmalıdır. Aa, ben inanıyorum A K P'nin son dönemi. Çünkü niye? Memleketimizde e, görülmemek için sabah erken bayat ekmek kuyruğuna gidenler var. E, öksüz yetimine sahip çıkmayanlar var. E, efendime söyleyeyim bunların örnekleri güzel muhtarlarımız var. İşte mahalle muhtarlarımız, Allah yenlerden razı olsun. Her türlü yardımı ulaştırıyorlar insanlarımıza ve her türlü e, kaymakamlığımıza bildiriyorlar. Muhtarlarımız iyi çalışıyor. E, ben mesela sanal ortamlarda ve Facebook ortamlarında hep görüyorum. Yani muhtarlar kapıdan kapıya, yardımdan yardıma konuşuyorlar. Günde bin ekmek dağıtan var, iki yüz ekmek dağıtan var, beş yüz ekmek dağıtan var. Peki memleketin durumu iyiyse, memleketin insanların sosyal ve ekonomi durumları iyiyse bu insanlar niye bu kadar ekmek dağıtıyor veya kimlere dağıtıyorlar? Yani bu memlekette gerçekten bitirdiler. Ekonomi olarak bitirdiler, sosyal olarak bitirdiler. Türkiye'de satılmadık yer komadılar. Yani bir ülke ancak böyle batar. Ve bu ülke adım adım ayağımız kaydırılıyor. Bugün e, yaptıkları bütün yanlışları yüzlerine vurdukça da sana her türlü baskıyı uğruyorlar, e, uyguluyorlar güçleri yeterse. Yani sahipsizsen veya adamın yoksa veya korkudan korkup geri çekilirsen üstüne gelirler. Yani A K P zihniyeti şu anda e, çok sakin duruyorlar ama dediğim gibi seçime on gün kala, bir hafta kala seçimi kaybedeceklerini hissetsinler. Bunlar e, yani insanlıktan çıkarlar. Yani geçmişte bunları Nizip halkı çok yaşadı. Dergahlar basıldı, şeyhlerin evi basıldı, tarikatların odası basıldı, gazetecilerin evleri basıldı. Bunlar hep geçmişte var. Ya onu bırakın, biz Gaziantep Valisi'nin yanında, Nizip Cumhuriyet Başsavcısının yanında, efendim Kaymakam Bey'in odasında biz sorduk, dedik ya bir gazeteci arkadaşımız sordu ya, dedi ki Türkiye genelinde efendim her yere TOKİ geliyor, her yere e, dağ taş TOKİ doldu. Halfeti bile suyun altında kaldı, Halfeti'ye bile TOKİ geldi. Neden Nizip'te TOKİ yok diye sordu diye gazeteci kardeşimizi e, darp edilip darp edilmeye çalıştı. Yani Cumhuriyet Başsavcısının yanında, o dönemin kaymakamının yanında, Vali Bey'in yanında, hatta Vali Bey huylandı. Dedi ki olmadı dedi. Sayın Başkan dedi. Ben size sormuyorum, gazetecilere soru sordum. Niye kızıyorsun dedi. Yani bunlar yaşandı arkadaşlar. Bu dilek ve temennilerimle e, sizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Dediğim gibi otuz bir Mart'a kadar daha bayağı zamanımız var. Ee, ara, bazı günlerde işte yapılan yolsuzlukları ve haksızlıkları ve Türkiye nereye gidiyor, işte yerel yönetimlerde AK Parti belediyeciliği nasıl ayak oyunları yapıyor, hepsini burada da tek tek anlatacağımızı söylüyoruz. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Ee, burada aday olan arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Ee, özellikle de İYİ Parti'den aday olan Sayın Avukat Gizem Büşra Bilginç gerçekten iyi bir insan, dürüst bir insan. Ee, son dakikalarda da onun adaylığı açıklandı. İYİ Parti'den oldu. Kendisi Gaziantep'te avukatlık yapıyor, Nizip'te avukatlık yapıyor. Ee, Nizipli hemşerilerimden duyduğum e, güzel sözler mesela ben Nizip halkından duyduğum şöyle diyorlar. Çok iyi insan abi diyorlar. Yani ben arayan dostlarım gerçekten memleketin evladı, memlekete sahip çıkacak bir hanımefendi, bir avukat dedi. Çok güzel Nizip ilçesinde yaşayan kardeşlerimize çok güzellikler olmuş. Yani avukatlık ücreti konusunda, dava açma konusunda. Bir de en güzel özelliği Sayın Avukat'ın yedi yirmi dört telefonunun açık olması. Yani bir Nizipli olarak, bir memleket evladı olarak nerede olursanız olun başınıza bir sorun geldiğinde elinden geleni yaptığını söylediler bana. Ben de gururlandım. E, bunu da buradan size belirtmek istiyorum. Dediğim gibi adaylarımız pırıl pırıl. Ee, inşallah tabii ki kazanan bir kişi olacak. Ama e, burada üç dönem memlekete çivi çakmayıp tekrar aday olanların kazanması e, bizleri üzer. E, memlekete bir fayda getirmez. Denenilmiş, tekrar denenmek iyi bir e, ahlak ve iyi bir düşünce olmadığına inanıyorum. Bu temenni ve dileklerimle tekrardan size Allah'a emanet ediyorum. Esselamun Aleyküm, hayırlı akşamlar, geceniz güzel olsun. Allah'a emanet olun.